Arkadaşlar merhaba. Efsun Ruhsar ben, nasılsınız? Bu akşam sizlerle Katina desteli bir ilişki açılımı gerçekleştirelim istedim. Bakalım ilişkimiz ne yönde, aklımızdaki kişinin enerjileri ne yönde, olası gelecekte neler mümkün? Bunları görelim istiyorum. Umarım güzel, keyifli bir açılım olur hepimiz için. Ben hep söylüyorum, uyabilir de uymayabilir de, hiç sorun değil. Sizler benim kıymetlimsiniz. Ben istiyorum ki siz de kendinize değer verin. Kendi kıymetinizi bilin. Kimse vazgeçilmez değil arkadaşlar. Yeter ki siz kendinizden vazgeçmeyin. Kendinizden ödün vermeyin. Hayat ıskalanmayacak kadar çok güzel aslında. Siz hayatı ıskalamayın, olur mu? Başkalarının sizi dibe çekmesine müsaade etmeyin sakın. Bu hayatı kendi değerinizi bilerek yaşayın her zaman. Şimdi gelelim açılımımıza. Evet arkadaşlar, ilk kartımız bize ilişkinin şu an içinde bulunduğu durumu gösteren ilişki durum kartı. Sağ tarafımda görmüş olduğunuz kartlar eril enerjiyi anlatan kartlar. Sol tarafımda görmüş olduğunuz kartlar da dişil enerjiyi anlatan kartlar. Son kartımızda bize ilişkinin akıbeti hakkında ipucu verecek olan olası sonuç kartımız. İlk kartımızla başlıyoruz. <coughs> Tutkulu bir aşk. Her iki taraf da birbirine yoğun bir aşk, yoğun bir tutkuyla bağlı aslında. Burada bir özlem de görüyorum Yakut kartına baktığım zaman. Sanki kavuşulmamış, ayrı düşülmüş gibi bir özlem içeriyor. Peki bakalım eril ne durumda?
Eril iyi durumda değil. Dişili kaybetme korkusu yaşıyor. Şu an içinde bulunduğu durumda kendi hayatını değiştirmeye çalışıyor. İşin aslı mucize bekliyor. Çok da çabaladığını söyleyemem. Sanki oturduğu yerden bir şeyler olsun da o bana gelsin telaşı içerisinde ama öyle bir şey olmayacak. Çünkü burada biraz sabırla sınanan durumlar var. Eril'in kalbinde baskılar var. Melankoli var, mutsuzluk var. Dışarıya yansıtmasa da kendi içinde fırtınalar kopuyor. Bir özlem var ve bir buluşma gerçekleşsin istiyor. Hatta yakın bir tarihte bu buluşma olsun diye belki de dişille iletişime bile geçebilir. Peki dişil ne durumda? Dişile baktığım zaman dişil diyor ki erilin önceliği her zaman kendisi oldu. Bencil ve narsist biri. Beni hep üzdü, üzmeye de devam eder. Bu ilişkide hep gizli saklı vardı. Artık bunların olmasına gerek yok. Artık ben beklemekten yıldım. Ben aile birliği sağlayabileceğim, yuva kurabileceğim birini istiyorum. Çünkü bunun özlemini çekiyorum diyor. Sadakat istiyor aslında dişil. Ve sadakatten emin olmak için her şeyin konuşulması gerektiğine inanıyor. Dişil daha tutarlı, daha düz, daha güçlü görünüyor. Eril'e baktığımız zaman eril daha kendi içine kapanmış, daha bir korkularıyla, melankoli haliyle baş başa gibi. Peki ilişkinin akıbeti hakkında bize sonuç kartı ne der? Yakut'un ruhu Ariman'la kapattık. Yakut'la açılışı yaptık. Ariman'la da kapanışı yapıyoruz. Bu ilişki bitmemiş arkadaşlar ama sanki böyle bu aşk ateşi yandıkça, bir araya gelme arzusu arttıkça bu ilişkide kopma kolay kolay olmaz ama daha sessiz, daha kimseye söylemeden gizli saklı bir ilişki olur gibi duruyor. Peki açığa çıkar mı? Bunu aklınızdaki kişinin enerjilerine bakarak yorumlayabiliriz. Oradaki olası gelecekte ilişkide neler mümkün sorularını sorabiliriz. Öncelikle aklınızdaki kişinin genel moduyla başlayalım. Bakalım genel modunda neler var?
Aklınızdaki kişi şu an zorluklarla mücadele ediyor. Özellikle de maddi konularda biraz daha kendini sıkışmış, sıkılmış hissediyor diyebiliriz. Size doğru baktığım zaman size doğru bir enerjisi var. Sanki yine o sıcaklıklar, yine aranılan cevaplar var ve bu cevapları bulmak için de bir hareket enerjisi görüyorum ben. Bu hareket enerjisine bakacak olursak da sanki zorlukları aştıktan sonra bir şeyleri gerçekleştirme isteği içerisinde. Siz onun için aşktan yarısını yeterince almış, artık mutluluğu hak eden bir insansınız ve savaşma isteği var. Şu an beklemesindeki, şu an sessizliğindeki etkenlerden bir tanesi de kendini iyileştirme isteği. Kendini iyileştirme isteği onu inzivaya çekilmeye zorlamış. Bir şekilde karar vermesi gerekiyor. Doğru kararlar alabilmesi için önce içinde bulunduğu durumu bir tartması gerekiyor. Peki ne düşünüyor? Büyük hayalleri var sizinle ilgili. Sanki sizin uyanışa geçmediğinizi, onu anlamadığınızı düşünüyor. Harekete geçme isteği var. Bir hareketlenme, haberleşme isteği var. Size haksızlık ettiğinin farkında. Eksik bıraktığının farkında. Siz yine aşktan yarısını almış, mutluluğu hak eden, ön sezileri kuvvetli insansınız onun için. Artık eşitlenme zamanı geldi diyor. Bir eşitlik söz konusu, bir denge söz konusu ve bunun için haberleşme gerçekleşebilir. Böyle adımlar atılabilir. Düşüncesinde bir hareketlenme var ama şu an nasıl yapacağını bildiğini söyleyemem. Peki kalbinde ne var, ne hissediyor?
Ruh eşi olarak hissediyor sizi. Onu yükselten, onun enerjisini ayakta tutan, onu mutlu eden bir enerjiniz var. Konuşma isteği var, konuşma arzusu var. Size sevgisini sunmak isteyen ama bunu yapamayan birisi var. Sizin gönlünüzü almak istiyor. Sanki o kadar güçlü durmuşsunuz ki karşısında artık sizinle konuşması gerektiğini, anlatması gerektiğini biliyor. Kendi içinde bir yoksunluk, yoksulluk duygusu çekiyor. Bu ilişkide bir ayrılık var ve bu ayrılık en çok karşı tarafı etkilemiş. Siz ne kadar etkilemediğini düşünseniz de. <coughs> Peki kalbini bir konuşturalım. Eğer kalbi dile gelseydi ne derdi? Çok şey bana seni hatırlatıyor. Aslında ben ne yaptığımı biliyordum. Ama şu an benim hayatım beraber olduğumuz zamanki gibi değil. Daha iyi bir insan oluyorum. Bir takım kararları var. Bu insan değişmek istiyor. Peki içinde bulunduğu duygu durum ne?
Artık ne istediğini bilen birisi olarak kendi yönünü bulmak istiyor. İçinde bulunduğu duygu durumunda size doğru bir seyahat var. Hayatının direksiyonunu eline almak istiyor. Bir şeyleri değiştirmek istiyor. Artık ne yapmak istediğine karar vermeye çalışıyor. Burada bir kararlılık görüyorum. Sanki yönünü belirlemesi için biraz daha düşünmesi ve gerçek anlamda adımlar atması gerektiğine inanıyor. Öncelikle zaman kazanmaya çalışıyor. Çünkü burada yanlış yapmak istemiyor. Sizi çok özlemiş. Sizinle kavuşma isteği var. Artık içinde bulunduğu her şeyden arınmak ve fazla beklentilerinden kurtulmak istiyor. Sanki biraz daha rahat, biraz daha basit ama doğru bir yaşama doğru gitmek istediğini söylüyor kartlar. Peki olası gelecekte neler mümkün? Bu insan size doğru adımlar atabilir mi?
Evet arkadaşlar, maksimum 3 hafta içerisinde beklenilen adımlar atılabilir. Çok acı verici bitmiş. Her iki tarafa da acı vermiş bu ayrılık. Ama aklınızdaki insan için siz ruh eşisiniz, siz ilahisiniz ve romantik bir jestle karşınıza gelme isteği var. Siz daha dik, daha kararlı, daha artık farkındalık sahibi olarak arkanızı dönmüşsünüz. Ne istediğinizi bilerek arkanızı dönmüşsünüz. Bu ilişki yeniden güçlenip yeniden ayağa kalkabilir. Ama bu insanın duygularını tamamen ortaya koyması lazım. O kendi korkularıyla yüzleşirken kendisini kanıtlamak için elinden geleni yapabilir. 3 gün, 3 hafta içerisinde böyle adımlar mümkün. Siz sadece kontrolün artık sizde olduğunu bilin. İçinde bulunduğunuz yalnızlık duygusunun sizi geliştirmekte olduğunu da bilin. Kendinizle vakit geçirirken bundan zevk almayı da bilin. Kendinizi terk edilmiş, aldatılmış hissetmenize gerek yok. Çünkü siz güçlü olan tarafsınız. Evet, size haksızlık yapıldı ama bu haksızlığın sizinle bir ilgisi yok. O insanın nasıl diyeyim şımarmasıyla ilgisi var diyebiliriz. Sonuç olarak bu ilişkiyi başlatmak için fırsatlar yakalamaya çalışacak ve bunda da galiba biraz başarılı olacak gibi duruyor. Çünkü bir kutlama söz konusu, bir araya gelme söz konusu. Peki bu aşkın mesajı ne olabilir? Son olarak buna da bakalım. Bu arada bahsettim ama haberi olmayan arkadaşlar için tekrar söyleyeyim. Üyelik sistemini de açtım arkadaşlar. Özel üyelere, üyelik sistemine geçenlere her hafta canlı yayın yapacağım. Üyelere özel canlı yayın olacak bu. Topluluk kısmında nedenleriyle yayınladım bunu. Oradan da okuyabilirsiniz. Ama şunu söyleyebilirim. Yaptığımız canlı yayınlar, ilk canlı yayınımızı yapmıştık. Ve bu yaptığımız canlı yayınlarla gerçekten özel açılım gibi oldu. Sizin sorularınızla açılımlar şekillenip sizin kendi sorularınızı yanıtlıyorum. Bunun dışında da üyelere özel videolar çekmeye de başlayacağım ilerleyen süreçlerde, ama şimdilik canlı yayınlarla her hafta üyelerle belirleyeceğimiz gün ve saatte canlı yayınlarda buluşacağız. Bilginiz olsun. Detaylı bilgiler için de zaten dediğim gibi topluluk sekmesinde ben orada yayınlamayı yaptım. Nedenleriyle yazdım. Oradan da bakabilirsiniz. Şimdi gelelim bu aşkın size verdiği mesaja. Harika. Korkularınızı artık serbest bırakın çünkü bu ilişki ileriye doğru gidebilecek bir ilişki. O sizi çok özlemiş. Ve bunu ondan duyacaksınız arkadaşlar. Sadece artık hüznünüzü bir kenara bırakın. Çünkü bir kavuşma ve o kavuşmanın tadını çıkarma zamanı diyebiliriz. Bu da olası gelecekte bahsettiğim gibi 3 gün 3 hafta içerisinde gerçekleşebilecek potansiyele sahip. Kart size diyor ki eğer bir şey yapacak olsaydım bu ne olurdu? <coughs> Cevap senin yüreğinin derinliklerinde, zihninde değil. Kalbinin kapılarını ruhuna doğru aç. Önce bir kendi kalbinizi bir açın, kendi ruhunuza doğru. Orada derinlerde cevabı zaten biliyorsunuz. Kuruntularınıza değil, gerçekten kalbinizin sesine güvenin. Benden bu kadardı. Umarım sorularınızın cevaplarını aldığınız bir açılım olmuştur. Ben hepinizi sevgiyle kucaklıyorum. Lütfen siz de kendinizden ne sevgiyi, ne saygıyı, ne de şefkati asla esirgemeyin, olur mu? Görüşmek üzere. Hoşça kalın.